Böyle bir manzara. Hayretle baktık. O sırada haber geldi ki bu dikdörtgen şeklindedir Magosa. Biz bu yeni kapı tarafında oldu bu olay. Bu kapıda da iki parça tahrip kalıbı koymuştuk. Burayı kapatmıştık ki aman buradan düşman gelmesin, bari bir kapıda savaşalım. Haber geldi ki bir tane işte Türk tankı, kariyere de tank diyor Kıbrıslı mücahitler. Bu tank geldi, öbür kapıdan girmek istiyor komutanım. 1,5 kilometre bu surbaşı, koşa koşa nefes nefese geldim. Manzara şu. Bir kariyer ortada, bir onbaşı inmiş, eli belinde, açın kapıyı, geldik biz diyor, Türk askeriyiz. Fakat mücahitler diyorlar ki onbaşım orada mayın var, geçemezsin, öbür taraftan gel. Fakat anlaşamıyorlar. Zaten mermiler yağıyor karşıdaki mevzilerden. Ben o iki surun arasından dedim ki onbaşı oğlum, Türk subayı, kale komutanı, benim tabur komutanı. Orada mayın var, tahrip var, onun için öbür kapıdan gel. Ha komutanım şimdi anladım dedi sizin dediğinizi. Ama dedi bu mevzileri temizlemeden mi gelelim? Bana da böyle kafa tutuyor. Temizle ama yavrum aman vurulmayın dedim. Biz artık sanki savaşı kazandık, o kadar sevinçliyiz. Değerli arkadaşlarım, o onbaşı Allah sizi inandırsın şöyle yaptı. 89'luk roket atar.
Seyit Onbaşı gibi.
Şeyden çekti, birbirine ekledi. Ama mermiler ayağının dibine düşüyor. Ve bizim tam 400 metre ileride böyle bir yol kavşağı var. Onun karşısında Evkaf Apartmanı'nda Rumlar bir orayı ele geçirdiler ve mevzi yapmışlardı. Şu kadar bir pencere, içinde bir kamyon mermi var. Ve uçaksavar makineli tüfeğiyle bizim 6 şehidimizi orası maalesef verdirdi bize. Çok kötü bir mevzi. Bir türlü tesir edemiyoruz ona. Baktı nerede düşman dedi, işte bizim mücahitler bak onbaşım şurada şurada dediler. Şöyle yaptı mevziye, o roket atarı doldurdu, diz çöktü asfaltın ortasına, tam o kalenin kapısında nişan aldı arkadaşlar. Bir atım mermi böyle 400 metre gitti, şu kadar pencereden girdi. Bir patlama, bu duvar olduğu gibi göçtü. Kafa kol parçaları sıçradı yola.
Seyit Onbaşı gibi.
Hemen koydu roket atarı. Başka nerede var hemşerim? <laughs> Arkadaşlar bizim mücahitlerin ağzı bir karış açık, neredeyse surdan aşağı düşecek. O sırada da karşıda bugünkü Magosa'da hastane vardı. Orası Rum hastanesiydi ama hastaneyi boşalttılar, mevzi yaptılar. Ve balkonda bir mevzi koymuşlar, makineli tüfek mevziyi. Orayı gösterdiler. Hemen o tarafa da baktı. Tekrar bir mermi koydu. Bu sefer ayakta. Ben seyrediyorum böyle tabloyu. Ayakta bir nişan aldı, bir atımda oraya balkonun yarısını uçurdu. Oradan 2-3 tane ceset düştü aşağıya. Ve o sırada meğersem asfaltın Maraş'ın içine giden yolun kenarında da mevzilenmişler. Onları da göremedik. Fakat oradaki rememe anladı ki sıra bize geliyor. Kalktılar, kaçmaya başladılar. Bu sefer roket atarı koydu, G3'ünü çekti. Ta ta iki mermi attı, onlar da devirdi. Ellerini böyle yaptı. Tamam mı dedi bizimkilere.
Başka var mı? Başka var.
Bindi kariyere, geldi öbür tarafa.
Yani ruh aynı ruhtur, gen aynı gen. Sakın merak etmeyiniz. Gerektiği zaman tekrar ortaya çıkacaktır.